Buyurun efendim. Sayın Bakanım, tekrardan hoş geldiniz.
Evet, selamünaleyküm. Mehmet Bey buradasınız. İyi maşallah.
Sayın Bakanım, tekrar hoş geldiniz diyorum efendim.
Şöyle yapıyoruz. Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Peki. Teşekkür ediyoruz.
Beraberindeki heyet salonumuza giriş yaptılar. Kendilerine hoş geldin diyor, platformdaki yerlerini alıyoruz.
Teşekkürler. Sigortalarıyla alakalı Tarım Reformu Genel Müdür Yardımcımız ve Tarsim Sigortaları Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Bekir Engürür Bey, Davut Bey aramızda Ankara'dan beraber geldiniz arkadaşlar. Ve ayrıca
Tarsim bir özel sigorta şirketi değildir. Bakın bu kanunu tamamen özel sektör mantığıyla çalıştırmak ve çiftçinin zararı.
Oldu çiftçiler açısından. Burada çiftçilerimizin üretimde büyük kayıpları var. Allah size razı olsun. Buraya
bir küresel bir pandemi yaşıyoruz. Bu pandemi sürecinde sektörümüzün şu andaki alışkanlıklarının birazcık değişmesi gerekeceğini zaten hepimiz biliyoruz. Yeni bir dönem, pandemi ve pandemi sonrası bir yeni dönemde yeni stratejiler, yeni politikalara ihtiyaç olacak. Bunu beraberce inşallah tartışacağız. Bununla alakalı yeni yol haritalarımızı belirleyeceğiz. İkincisi de şu anda yine bu yıl şu anda yaşadığımız, içinde bulunduğumuz bir kuraklık problemini ve kuraklık riskini yaşıyoruz. Bu kuraklık riski bize gıda arz güvenliğimizin sağlanması noktasında yeni politikalar ve yeni stratejileri belirleme ödev ve görev veriyor. Bunu yine sizlerle beraber tartışarak bu konuda neler yapacağımız, neler yapmamız gerektiğine dair sizin görüşlerinizi, teklif ve tavsiyelerinizi alacağız. Elazığ'ımızın tabii yaşadığı üçüncü bir problem vardı ve bir deprem geçirdi. Depremden sonra da bazı ilave ihtiyaçlar ve bazı ilave riskler yaşadık. Bu risklerin de en aza indirilmesiyle alakalı yine sizlerden teklif ve öneri ve tavsiye alacağız. Malumunuz şu anda canlı olarak içinde yaşadığımız kuraklık riskiyle alakalı Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasını hepimiz dinledik biliyorsunuz. Kuraklıktan etkilenen alanlarda İl Müdürlüğümüz, Tarsim Bölge Müdürlüğümüz gerekli tespit çalışmalarını yapıyorlar. Yaptılar aslında. Köy bazlı verim kayıpları ve hasar oranları daha sonra şu anda parsel bazlı çalışmaya dönüştü. Her parseldeki kayıplar ve hasarlar Tutanaklarla bakanlığa ve ilgili birimlere iletilecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın belirttiği gibi dekara 100 TL'ye kadar hasar tazmin ödemeleri üreticilerimize, çiftçilerimize yapılacaktır. Ayrıca da Tarsim sigorta kapsamında sigortalı olan alanlarda da Tarsim Bölge Müdürlüğümüz gerekli çalışmaları yapıyor. Bunlarla alakalı da ödemeler üreticilerimize, çiftçilerimize yapılacaktır. Daha önce borç ertelemeleriyle alakalı çıkmış Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin gereği olarak borç ertelenme, işte bugün kanunlaşan diğer borçların yapılandırılmasıyla alakalı da çalışmalar devam ediyor. Bununla alakalı da üreticilerimiz müracaatlarını yaparlarsa hem borçların yapılandırılması hem kredilerin yapılandırılması, geri ödemelerin yapılandırılması konusunda gerekli duyarlılığı hükümetimiz gösteriyor. Bu duyarlılık inşallah sizlerin memnuniyetini sağlayacak sonuçlara ulaşacaktır diye ümit ediyoruz. Tabii ki gelen küresel bu pandemi ve kuraklığın oluşturduğu tahribatın hepsini ortadan kaldırmak mümkün değildir. Ona kimsenin gücü yetmiyor. Hiçbirimizin, devletimizin de buna gücü yetmiyor. Ama nispeten bir miktar rahatlatma imkanı olabilirse ve sürdürülebilir bir tarımsal faaliyetin devamını sağlayabilirsek amacımız odur. Halka kopmasın, zincir kopmasın ve üretim sürdürülebilir bir şekilde devam etsin. Amacımız bu. Bu amaç doğrultusunda inşallah verilecek bu hasar tazminatları yeni dönemin tarımsal faaliyeti için bir altlık ve bir can suyu, bir kaynak olarak kullanılmasını ümit ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde hiçbir parsel boş kalmadan yeniden üretime, ekime, dikime devam edeceğimizi ümit ediyorum.
Bu pandemi döneminde ki daha önceki dönemlerde çiftçilerimiz odamıza pek gidemediler yani. Genelde
Şimdi bakalım diğer illerde durum nasıl? Bu